Olmak kaydıyla tamamlaya tamamlaya devam edeceğiz. İçişleri Bakanımız da en çok gelen bakanlarımız arasında afad ve birçok konu kendi sorumluluğunda olduğu için sağ olsun kendileri de çok sık ziyaret ediyorlar. Bugün genel bir değerlendirme yaptık. Hem geldiğimiz nokta hem tamamlamamız gereken noktaları detaylıca gözden geçirdik. Ramazan hazırlıklarımızı da nasıl yapacağımızı, nasıl tamamlayacağımızı konuştuk. Ben İçişleri Bakanımıza veriyorum sözü. Siz de değerlendirmeyi yaparız.
Sayın Bakanım, çok kıymetli arkadaşlar, öncelikle tekrar Malatya'mıza, ülkemize geçmiş olsun ve başsağlığı dilekleriyle sözlerime başlamak istiyorum. Ses geliyor mu oraya? Tamam. Ve Malatya'da ilk günden itibaren koordinasyonu sağlayan, koordinatör bakan olarak görev yapan Sayın Mehmet Ersoy'un riyasetinde burada bir arkadaşlarımızla değerlendirme yaptık. Tekrar hangi noktada olduğumuzu bir kez daha gözden geçirdik. Birkaç rakam da vermek istiyorum. Özellikle geldiğimiz nokta itibariyle şu ana kadar 6 Şubat'tan bugüne kadar nüfus idaresinin tescil ettiği deprem nedeniyle hayatımızı kaybeden vatandaşımızın 48.448 olduğunu belirtmek isterim. 48.448 vatandaşımız hayatını kaybetti. Vefat eden bunların içerisinde yabancı uyruklu sayı ise 6.660 ve bunların büyük bölümü Suriyeli kardeşlerimiz. Şu anda nüfusa tescil olmayan ve kimliklendirmesi gerek Adli Tıp Kurumu marifetiyle, başsavcılıklarımız kanalıyla devam eden, toplam kimliklendirmesi devam eden sayı ise, vatandaşın sayısı ise 1615. Bunların bir kısmı yine yabancı uyruklu, bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız. 4 vatandaşın da, 4 kişinin de kimliklendirme çalışması Malatya'da devam etmektedir. Yine özellikle nakdi yardım konusunda bugüne kadar 1.508.108 hane az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı, yıkık veya acil yıkılacak haneleri olan vatandaşlarımız 1.508.108 hane müracaat etti. Bunun şu ana kadar 1.376.947 hanesine 10'ar bin lira ilk ödemeler gerçekleştirildi.
Artı bir ödeme daha vardı. O da taşınma yardımı. Yine vatandaşlarımızın talep ettiği ve devletimiz tarafından verilecek. 356.602 başvuran hane var 15.000 liralık taşınma yardımına. Bunun da 232.894 hanesine ödemeler yapıldı, yapılmaya devam edecek. Ve şu ana kadar da 512.000 vatandaşımız da kira yardımına başvurdu. Değerlendirmeler yapılıyor. Bunlar da diğer yardımlar gibi hesaplarına aktarılmış olacak. Şu ana kadar deprem bölgesindeki vilayetlerimizde ve ilçelerimizde planlanan konteyner alanı sayısı 239. Planlanan konteyner sayısı ise 115.585. Yani 115.585 aile buralarda barındırılabilecek. Şu ana kadar tarafından dağıtımı yapılan ve kurulan toplam çadır sayısı 433.536 ve çadır kent sayısı ise 354. Ve günlük sıcak yemek dağıtımı ise günlük Malatya'da 481.000 sıcak yemek dağıtılıyor. Yani öğünleri iki öğün, bazen üç öğün olmak kaydıyla. Tüm bölgede ise 3.882.000, yani 4 milyona yakın sürekli sıcak yemek dağıtılmaktadır. Yine bölgede 4 milyon ekmek dağıtılıyor. Malatya'da da 260 bin ekmek dağıtılıyor. Ve yine tüm bölgede tüketilen su miktarı günlük toplam 485 bin, günlükse Malatya'da 33 bin. Bunlar 5 litrelik, 1 litrelik, yarım litrelik olarak çeşitli ebatlarda dağıtılıyor. En önemli verdiğimiz meselelerden bir tanesi ise özellikle geçici barınma merkezlerindeki mobil duş, mobil tuvalet, çamaşır makinesi ve kurutma makinesidir. Hemen hemen bütün çadır kentlerimizde ve konteyner kentlerimizde bu ihtiyaçlarımızı karşıladık. Ama standartları sürekli yükseltmeye çalışıyoruz.
Toplam 13.808 tüm bölgedeki toplam mobil tuvalet sayısı ki bunların her birinin temizliğini, her birindeki yapılacak hizmetler sahiplendirilmiştir. Yine toplam duş sayısı ise 5399 ki bunlarda sabit tesislerdeki tuvaletler ve duşlar bu rakamın dışındadır. Çünkü bazen okulların içerisine veya bahçelerine kuruyoruz. Bazen spor sahalarının yanına kuruyoruz. Bunlardaki sabit tuvaletler ve sabit duşlar bu rakamın dışındadır. Yine şu ana kadar da 1854 çamaşır makinesi geçici barınma merkezlerine dağıtılmıştır. Yine en önemli meselelerden bir tanesi Sayın Bakanımız da belirttiler, enkaz kaldırma meselesidir. Enkaz kaldırmada şu ana kadar yıkık bina sayımız 36.257 idi ki enkazı kalkan ise 5321. Yaklaşık acil yıkılacak bina 18.219'du. Yıkımı tamamlanan ve enkazı kalkan ise 6.000. Rakam şu: 56.000'in 10.000'in 56.000 bina hem yıkılmış hem acil yıkılacak olan toplam 56.000 binanın 10.000'i yaklaşık nereden bakarsanız %20 civarı şu anda enkazı kalkmış, yıkılmış ve enkazı kalkmış durumdadır. Bunun bir kısmını kamu eliyle yapıyoruz. Bir kısmını da özel sektöre yapılan ihaleler çerçevesinde bunları gerçekleştiriyoruz. Her geçen gün günlük enkazı kalkan ve acil yıkımı gerçekleştirerek bina sayımız artmaktadır. Yarınlarda ne kadar milyon ton kalktığını da kamuoyuna söyleyeceğiz. Hakikaten ölçüsü de insanın ifade etmekte zorlandığı ölçülerle karşı karşıyayız. Ve tabii bundan sonra da bir aşama daha var. O da ağır hasarlı binaların yıkılması var ki genel hesabı vatandaşlarımıza şöyle arz edebiliriz. %25'i bunun acil yıkılacak ve enkazdır. %75'i de ağır hasarlıdır. Yani aslında bu meselenin dörtte birini gerçekleştirmiş olacağız. Enkazı olan ve acil yıkılacak binalarda, dörtte üçü de ağır yıkılacak binalardadır. Yine bir başka mesele ise geçici iş yerleri yapılıyor. Şimdi Malatya'da da Sayın Bakanımızla tekrar bunu milletvekillerimizle, valilerimizle, arkadaşlarımızla değerlendirdik. Planlamalar yapıldı. Zannediyorum bir hafta 10 güne kadar esnaflarımız, zannediyorum değil, planlamamız da böyle. Bir hafta 10 güne kadar esnaflarımızla bu yerler verilmeye başlanacak. İnşallah.
Yine en temel meselelerden bir tanesi özellikle sosyal medya üzerinden maalesef bir dezenformasyon, yalan haber sürekli tekrarlanmaktadır. Buradan bunları yapmaya çalışan, yapan kötücül kişilere tekrar sesleniyorum. Milletimiz, devletimiz büyük bir gayret içerisinde el birliğiyle tam milletimizin karakterine uygun, iyilik melekelerine uygun bir şekilde mücadele etmektedir. Sahada binlerce tanımadığımız insanlarla karşılaşıyoruz. Ve herkes bir tarafından tutmuş bu afetin oluşturduğu sonuçları ortadan kaldırabilmek için, yaraları sarabilmek için çaba sarf etmektedir. Bunda bireysel vatandaşlarımız var, sivil toplum kuruluşlarımız var. Herkes var, hepimiz buradayız. Yani birçok yalanla hem insanlarımızın moralini bozmaya, hem depremzedelerin moralini bozmaya, hem de deprem bölgesinin dışındaki insanlara yani hiçbir şey yapılmıyormuş anlayışı oluşturmak herhalde doğru bir yaklaşım değildir. Hele buna siyasi kişilerin yapmadıklarını yapıyormuş gibi göstermesi, bazı insanların yapmadıklarını yapıyormuş gibi göstermesi de eklenince hakikaten sahada yaşayan insanlar her şeyi görüyorlar. Kimin ne yaptığını, kimin ne gayret gösterdiğini, ne mücadele ettiğini, yapılanı, yapılmayanı hepsini görüyorlar. Ama bunun üzerinden yani sosyal medyayı bir platform olarak değerlendirip bir kötülük halesi oluşturmaya gerek olmadığını bir kez daha söyleyeyim. Biz bunların peşindeyiz. Özellikle biz buralardayız ama terörle mücadele eden arkadaşımız terörle mücadele ediyor. Siber suçlarla mücadele eden arkadaşlarımız siber suçlarla mücadele ediyor. Uyuşturucuyla mücadele eden arkadaşlarımız uyuşturucuyla mücadele ediyor. Yani devlet çalışıyor ve tıkır tıkır işliyor devlet. Yani bu bölgenin dışında da bu bölgeye yaptığı gayretle, destekle mücadele işliyor. Ama bu bölgenin dışında da işliyor. Yani vatandaş Adıyaman'da yaşıyor, Hatay'da başka türlü bir dezenformasyon içerisinde oluyor. Orada değil, orada oluyor. Veya bugün yine adı kötülükle maruf olan bir gazetede işte afad şu vatandaştan vinç parası kiraladı, aldı. Yani nasıl almış, nasıl etmiş, nasıl vinç parası kiralamış, AFAD'ın hangi vinci varmış. Yani bunlar kamuysa kamu bedava çalışıyor zaten. Özel sektörde kiralama yöntemiyle veya ihale yöntemiyle çalışıyor. Vatandaşımıza ya sen evini yık diyen bir talimatımız da yok. Veya vatandaşımızdan böyle bir talebimiz de yok. Böyle bir durum da söz konusu değil. Ha böyle bir süreç ortaya gelmişse burada bir istismar vardır.
Aynen kiranın fahiş fiyatlarındaki artışı gibi istismar. Aynen taşıma paralarındaki istismar. Elbette ki görevimiz bunun üzerine gitmektir ama bunu AFAD'a bocalamak, devlete bocalamak elbette ki ayrı bir kötülüğün maharetidir. Allah milletimizi de sakındırsın, bizi de sakındırsın, herkesi bu kötülüklerden sakındırsın. Bir mesele daha var, o da şu, özellikle seçimle ilgili 14 Mayıs'ta milletimiz gerek Cumhurbaşkanlığı seçimi, gerekse milletvekilliği seçimine de tercihlerini kullanacak. Bizim devlet olarak görevimiz güvenliğini sağlamak, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararlarına uymak, aynı zamanda da vatandaşımızın oy kullanmasındaki üzerimize düşen geçmiş seçimlerdeki yükümlülükleri de yerine getirebilmektir. Bunun için de bölge bölge bakan yardımcımızın başkanlığında geçmişte bizim yaptığımız ama bugün deprem bölgesinde olmamız hasebiyle bütün güvenlik birimlerimiz bölgelere ayırdılar. İlgili güvenlik birimlerimiz de, ilgili kurullarımız da, yani okulların güvenliğinin sağlanmasından seçim döneminde, kameraların tekrar kontrol edilmesine kadar, seçim sandıklarının okullardan ilçe seçim kurullarına, oradan diğer seçim kurullarına taşınmasına kadar, Yüksek Seçim Kurulu'nun basacağı oy pusulalarının güvenliğine kadar yüzlerce görevimiz var. Ve bakanlık olarak da yüzlerce görevimiz var. Bu görevlerin hepsini diğer seçimlerde olduğu gibi takip edeceğiz, gerçekleştireceğiz. Seçime hem vatandaşlarımızın katılması, demokratik seçimlerin bütün unsurlarının ortaya konulması, güvenliğinin sağlanması hususunda adımlarımızı gerçekleştireceğiz. Tabii deprem bölgesine ait özel bir durum var. Buradan başka illere, vilayetlere giden vatandaşlarımız var. Bunlar seçim döneminde belki orada kalacaklar. Doğal olarak da oyu orada kullanacaklar. Eğer orada kalacak, orada oy kullanacaksa Yüksek Seçim Kurulu'yla da istişare yaparak ayın 17'si 23.59'a kadar onların kendi vilayetlerine, bulundukları yere, otelse otel, yurtsa yurt, eğer seçim döneminde orada kalacaklarsa veya bir başkasının evine geçmişlerse veya bir başkası kendilerine ev vermişse ve orada kalıyorlarsa oraya E-Devlet üzerinden, nüfus idarelerimiz üzerinden ve nüfus matikler üzerinden, nüfus idarelerinde bulunan veya başka alanlarda bulunan nüfus matikler üzerinden kayıtlarını, yerleşim yeri, adreslerini alabilecekler. Böylece 17'si 23.59'a kadar bunu sağlayacaklar. Gelelim ilçelerinde veya illerinde şu anda mukim olan, o illerde yaşayan vatandaşlarımıza. Onlar için de durumu da açıklamak isteriz. Bir, kendi evlerinde yaşayan vatandaşlarımız var. Kendi evlerinde yaşayan vatandaşlarımızın adreslerini almalarına herhangi bir gerek yok. Orada oylarını kullanacaklar. Belki okullarında hasar vardır ama Yüksek Seçim Kurulu ile beraber valilerimiz güvenliğini sağlayabileceğimiz alanlarda onların oy kullanmalarını temin eden kendi bölgelerindeki yerlerini oluşturacağız veya onlara oy kullanabilecek bir adresi göstereceğiz. Bu birincisi. İkincisi, evlerinde evleri yıkılan, ağır hasarlı olan, evlerine giremeyecek olan, orta hasarlı olan vatandaşlarımız da eğer çadır kentlerde yaşıyorlarsa, eğer konteyner kentlerde yaşıyorlarsa onlar için de bir çözümümüz var. Onlar için çözümümüz şu, çadır kentleri şimdi nüfus idaresinin mekansal adrese kayıt sistemine işliyoruz. Zaten kanunlarımızda bu çok açıktır ve sarihtir. Kanunlar diyor ki çadır kentlerde, konteyner kentlerde, bu tip geçici alanlarda afet zamanlarında kaydınızı, yerleşim yeri adresinizi alabilirsiniz. Kanun ortaya koyduğu bu çerçeve içerisinde bizim yapmamız gereken de çadır kentleri ve konteyner kentleri diğer alanlar gibi mekansal adrese dayalı kayıt sistemine, yani Mernis'e, nüfus idaresine işlemektir. 354 çadır kent tespit edildi. 23, biraz önce söyledim, kurulumu biten konteyner kentler vardı. Bunlar tespit edildi. Buraya giren vatandaşlarımız eğer isterlerse, çünkü bu ildedirler ve ilçededirler, onların zaten seçmen kayıtları alsalar da almasalar da kendi adreslerinde vakidir. Ama ben çadır kenti almak istiyorum. Konteyner kenti almak istiyorum. Zaten burada kalacağım. Adresim de burada olsun. Eğer sandığı buraya getirirlerse oyumuzu da burada kullanırız. Yüksek Seçim Kurulu'nun bazı konteyner kentlerde sandık kurulabilmesi, çadır kentlerde sandık kurulabilmesine dair alabileceği karardan sonra ona kendileri karar verecekler. Orada oylarını kullanabilirler. Yani vatandaşlarımızın oylarını kullanabilmesi için her türlü kolaylığı ortaya koyduğumuzu, kolaylaştırıcı unsuru ortaya koyduğumuzu bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Ha velev ki ya ben almak istemiyorum, yıkık olsa da ben o binada bırakmak istiyorum diyen vatandaşlarımızın da aslında yapmamız gereken bir işlemi de yapmıyoruz. O adresi kapatmıyoruz. Yani o adresini kapatmıyoruz. Orada da oy hakkının olabileceğini ama alırsa da çadır kentlerde kurulabileceğini, o adreste de muhakkak ki bir okul tanımlanacağını, muhakkak ki bir oy kullanabilecek bir alan tanımlanabileceğini buradaki vatandaşlarımıza söylemek istiyoruz. Bu ne zamana kadar? 17'si akşamına 23.59'a kadar. Daha sonraki süreç Yüksek Seçim Kurulu'na geçmektedir. Yüksek Seçim Kurulu'na geçtiği zaman da oradaki süreçte şöyle işler. İlçe Seçim Kurullarına müracaat eder vatandaşımız. Der ki ben şu çadır kenti almak istiyorum. Der ki ben bu konteyner kenti almak istiyorum. Der ki ben başka bir ile taşındım. Bu adresi almak istiyorum. O da her dönem olduğu gibi, bütün vatandaşlarımıza açık olduğu gibi, sadece depremzedelere değil, bir önceki tanımım sadece depremzedelere açık. Ama ikinci tanımım, yani Yüksek Seçim Kurulu ile ilgili süreç, askı süreci başladığı andan itibaren adres nakli süreci tamamen Yüksek Seçim Kurulu'nun gözetimi, denetimi ve talimatları çerçevesinde gerçekleştirilecektir. Ve onlar da bu talimatların çerçevesinde, ortaya koyduğu çerçevesinde bütün kamu bunun gereğini yerine getirecektir. Elbette burada denetimsiz midir? Hayır, denetimlidir. Yani bu süreçlerin tamamı kanunun verdiği ölçüler, kanun ortaya koyduğu çerçeve içerisinde de denetime tabidir ve açıktır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Şu anda toplam 377 bizim tespit ettiğimiz alan var. Çadır kent artı kurulumu biten konteyner kent. Bunlar bu gece yarısına kadar, yani geçtiğimiz gece yarısına kadar 51 tanesi mekansal adrese dayalı kayıt sistemine kaydedilmiştir. Her çadır numarasıyla, her konteyner numarasıyla aynen bir mahalle gibi, aynen bir ev adresinin numara taşı gibi kaydedilmiştir. 51 tanesi. Diğerleri de bu akşama kadar kaydedilecektir. Arkadaşlarımız çalışmayı gece yarılarına kadar, sabahlara kadar sürdürmektedirler. Öncelikle vatandaşımızın emrinde olduğumuzu, işte 36 gündür buradayız. 360 gün daha gerekirse, Allah nasip ederse hep beraber burada olacağız. Vatandaşımızın buradaki dertleri bitene kadar, vatandaşımızı burada Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade buyurduğu, ifade ettiği bir yıl içerisinde konutları taşıyıp kendilerine, konutlarına geçene kadar bu şehrin ticareti, sanayisi, kültür hayatı, bu şehrin geçmişteki bütün ruhu, bütün anlayışı yeniden ihya edilene kadar bütün arkadaşlarımızla beraber buradayız. Çalışacağız. Elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyacağız. Bütün arkadaşlarımızla beraber, bütün kamu, bütün sivil, herkes büyük bir seferberlik halindedir. En ufak bir eksiği gidermeye çalışıyoruz. Gücümüzün yettiği ölçüler içerisinde. Çadır standartı ise yükseltmeye çalışıyoruz. Konteyner standartı ise yükseltmeye çalışıyoruz. Sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri, aş hizmetleri, yemek hizmetleri, temizlik hizmetleri, her biri belediyelerimizde, yerel yönetimlerimizde hep beraber bir arada gidiyor. Bunu yaparken de meseleyi başka taraflara hiç getirmeden Bir tartışmanın içine girmeden, milletimizin vaktini tartışmalarla meşgul etmeden mümkün olduğunca yürütmeye çalışıyoruz. Muhataplardan da aynen bunu istiyoruz. Yani bugün milletimiz birliğin ve beraberliğin en çok ihtiyaç duyulduğu gündedir. Seferberlik halindeyiz. Eğer tartışma yapılacaksa muhakkak herkesin heybesinde söyleyeceği sözler vardır. Sonuna kadar da yapılır. Ama bunu yapmamak gündemimizi tamamen deprem bölgesindeki ihyaya, deprem bölgesinde depremzedelerimizin karşı karşıya kaldığı bu travmanın atlatılmasına, hep birlikte bir millet olarak ortaya koyacağımız bu yüce gönüllülüğe bütün çalışmalarımızı vakfetmek, hasretmek istiyoruz. Onun için bunu tekrar ifade etmek isterim. Burada yine başka bir tezvirat var. 2 gün önce çıktık, ihtiyaç olan malzemeleri söyledik. Kuru gıdaya ihtiyacımız var. Kişisel hijyen ve temizliğe ihtiyacımız var. Devlet milletinden yardım talep ediyor. Elbette ki vatandaşlarımız buraya yardım göndermek istiyorlar. Onlar da neyi gönderelim diye bize sabahtan akşama kadar soruyorlar. Biz de bu doğru bir istikamet verebilmek, onların yardımlarının doğru bir noktada toparlanmasını temin edebilmek için bunu açıklamak bizim görevimiz. Bugün sabahtan akşama kadar sahadayız. Bütün arkadaşlarımızın, bakanlarımızın, burada bulunan bütün seçilmiş arkadaşlarımızın, milletvekili arkadaşlarımızın, kamu görevlilerimizin, askerimizin, jandarmamızın, polisimizin her birinin sahada gördükleri var. Tespit ettiklerimiz var ve talepler var. Bu talepleri vatandaşımıza iletiyoruz. Gönder, Ramazan'a gidiyoruz. Elbette ki Ramazan bir yardımlaşma ayıdır, bir infak ayıdır. Bütün bunları ortaya koymak zorundayız. Bundan niye endişe ederler? Bunu anlamakta da zorlanıyorum. Lütfen yani şu dönemlerde yani mümkünse bu tip tartışmalara bu kötücül taraflar bir tarafa bırakıp girmemeye özen gösterelim. Burada herkes bu ülkeye, bu millete, bu vatana, insanlığa yapması gereken görevi bir hakkın yerine getirmeye, hakkıyla yerine getirmeye çalışıyor. Tekrar ben öncelikle Allah razı olsun bütün arkadaşlarımıza, gayret gösterenlere, ülkemizin içinden, ülkemizin dışından yardım edenlere, herkese şükranlarımızı ifade ediyoruz. Bu dönemde bir toplu iğne ucu kadar yardım eden kim varsa hepsinden Allah razı olsun. Hiçbirini bu millet unutmaz, bu memleket unutmaz, bu topraklar unutmaz. Tekrar Malatya'mıza geçmiş olsun. Sürekli değerlendirmeler içerisinde bulunuyoruz. Allah razı olsun Sayın Bakanımız burada tüm arkadaşlarımızla beraber meselenin başından itibaren büyük fedakarlıklarla iyi bir koordinasyon gerçekleştiriyorlar. Yüksek bir koordinasyon gerçekleştiriyorlar. Biz de dönem dönem diğer vilayetlerde gördüğümüz bazı uygulama örneklerini hem pekiştirebilmek hem bir araya getirebilmek için, istişare etmek, değerlendirmek için buralarda oluyoruz. Hürmetlerimizi sunuyoruz. Tekrar geçmiş olsun ve başsağlığı dileğimizi hem Malatyalı hemşerilerimize hem de tüm milletimize tekrar ifade etmek istiyorum. Allah milletimizin yardımcısı olsun. Cenab-ı Allah zorlarımızı kolaylaştırsın.